Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'teyiz. Biraz hastayım. Kusura bakmayın, o yüzden bugün kamerasız olarak karşınızda olacağım. Ama videolarımız hız kesmeden devam ediyor. Dediğim gibi haftaya bugün cumartesi Kayseri'deyiz. İpek Vatan mağazasında. Bütün kardeşlerimi saat birde bekliyorum. Ee, güzel turnuvalar gerçekleşecek. Ödüller kazanabileceksiniz ve benimle birlikte fotoğraf çekinebileceksiniz arkadaşlar. Bu benim için bir şereftir. Sizlerle birlikte güzel bir anım fotoğrafım olsun. Siz beni görüyorsunuz, ben sizi görmüyorum. Evet. Şimdi bugün bir challenge yapalım mı? Ya geçen bir kardeşimiz yazmış, diyor ki abi şöyle sıfır inşaada bir tek sandık challenge yapar mısın diye. Normal maça girmedim abi, cidden oynayan yok ve oyun bulmuyor. Güzel kardeşim Emin'di galiba ismi. Emin kardeşimizi kırmayalım yorumlarda. Ee, şey de oynayalım dedim. Reload da oynayalım dedim. Tamam, hadi girelim bakalım. Mesela şu evdeki sandığı açabiliriz abi. Tek sandık challenge. Ne çıkarsa. Bir de bu sıfır inşa şimdi risk de var. Build de atamıyorum. Evet. Yapma. Yapma. Pompa A R çıksaydı keşke. Şu olurdu. Full movement itemine ihtiyacımız var o zaman desenize. Ne yapacağız? Sadece pompalı oynayacağım. <laughs> Kardeşim bu challenge'ı benden niye istedin? Niye istedin benden bu challenge'ı? Ha? Abi bak şu silah çıksaydı güzeldi. Şimdi uzaktakileri vurmam için ee, vantuza falan ihtiyacım var. Hani yanına girene kadar nasıl birinci olacağım? Bilmiyorum. Tamam. Okey. En azından bunlar çıksın abi. <laughs> Çok support item'a ihtiyacımız olacak ciddili. Ama ben e, vantuz kovalayayım o zaman arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Vantuz kovalayayım. Dur. Şunları her türlü kovalayacağım zaten. Ada Aha işte bu. Tamam. Bak süper. Son yerde zaten her türlü lazım babacım. Her türlü lazım bundan. Mesela şu an e, iki kişi fight attığı yerlere girebilirim. Daha mantıklı olur. Mesela ganimette adam var abi. Bir deneyelim mi? Dur. Şunun içinde olabilir mi? Bazen buraya pusuyorlar. Tamam. Burada. Dur. Jetpack'i var. Allah! Hayır hayır! Tepem açık. Dur. Abi A R yok. Mesela bak şu adamı vuramam abi. Şimdi ben bu adamı nasıl vurayım bro? Hadi girelim dur. Bir vantuz daha olsaydı.
Lan. Allah'ım. Güzel fake attım da. Şuraya mı attı ona? Dur. elliye kadar dolduralım şunu. Okey. Abi yok bari klasik falan çıksaydı, oradaymış bak. Bir daha geri mi dönüyor? Beni bulmaya <laughs> çalışıyor. Çok farklı bir şey oldu arkadaşlar budur. Çok farklı bir şey oldu bugün. Hani bu pompalı birazcık bizi zorlayacak gibi gözüküyor abi. Ee, ulan build de lazım. Zıplatan da lazım. Dur. Şöyle yapalım. Şuradaki fight'a girelim. Vantuz'u da çok harcamak <laughs> istemiyorum. Kardeşim bu ne zorlu challenge'mış ha. Varsa böyle aklınıza challenge'lar söyleyin, yapalım abi. Tamam mı? Oh! Abi alamıyorum. Abi alamıyorum. Klasik pump. Kardeşim. Sen nasıl bir challenge yaptırıyorsun bana? Sen nasıl bir challenge alabilir miyim be? Alayım be arkadaşlar onu. Ne olur alayım onu be. Ne olur alayım onu. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Eyvah. Abi şunu bir yere saklayayım bari, bir dakika. Çimin içine saklayacağım. Bana ne? Alamıyorum <laughs> abi. Alamıyorum kardeşim. Siz ne demek bilir misiniz bu hissiyat? Öldüğüm zaman da tek sandık, tamam mı arkadaşlar? Öldüğüm anda bir sandık açacağım. Mecbur çünkü. Ee, o zaman da reload oynuyoruz abi. Yani mecbur. Aha bak şuradaki adam çok pusuyor. Ezik birine benziyor. Gidip çıkarayım mı aradan onu? Şunu aradan çıkartabilirim bak. Dur dur, bir şey oluyor orada. <laughs> Bu iyiydi kanka. Bu iyiydi kankacığım. Oh be, sabahtan beri yatıyorum arkadaşlar. İyi oldu ya sizle şöyle bir Fortnite oynamak. Ama vantuzum bitiyor. Vantuz bitince naneyi yedim. Build yok. Bak bilerek sıfır inşaata bu e, challenge yap demiş. Niye build yok ya şimdi? Daha çok tilt edecek beni Emin kardeş. Dur. Abi ne olur vantuz verin, zıplatan verin bari. Dur dur tamam. Alan dışından bir tık oynarsak belki bir şey... O ne o? Zıplatan mı o? Vallahi zıplatan, dur onu alacağım abi. Yani mecbur alacağım arkadaşlar.
Tek başına bir taneyle bir şey yapamaz zaten. Hadi yukarı çıkalım. Arkadaşlar drop geliyor. Durun. Vallahi drop geliyor. Yani birinci olmamız çok zor ama. Lan moru çıktı. Bir dahakine e, tek drop challenge mi yapsak? <laughs> Dur. Sizce zırh mı build mi? Build gibi. Tamam. Bekleyelim, şimdi dalacağım. Çok farklı oldu ya bu challenge. Bak farkındaysanız pusmuyorum da ha. Farkındaysanız pusmuyorum. Bak şuradan bir kill çıkartıp dönebilirim. İşte bu. Tamam. Dört tane oldu şey. Abi. Vantuz vantuz lazım. Geliyor. Ya Allah. İşte bu. Allah'tan güzel hasar çıkartıyor bu silah. Hani az da olsa. Şimdi e, direkt otomata gidelim mi? Şunun arkasını kıralım Himmet ağabey. Biri var gibi. Tamam. Geliyor vallahi geliyor. Vantuzlu biri var arkadaşlar. <laughs> Koşa koşa geliyor. Dur. Dim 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 dim. Aa aşağı ineyim. Dur. Dur, dur buraya gireni yok ederim. Dur. Bak izle, kıçından vuracağım. Bu işte iki saatte pompalıyı arkadaşlar reload ediyor. Belki ondan ölürüm ya da e... direkt headshot atmam lazım. Aim'ime güveniyorum. Abi ben burada yoğum ya. Ben burada yoğum ya. <laughs> Ne olur görme beni. Ne olur görme. Ne olur. Tabi bir şeyler içiyor dur. Oh. Otomattan bir şey... O ne? O ne lan? Lan gördü mü bu beni orada? Abi tamam. Tek sandık challenge. Da sandık kalmadı. Sandık var tamam. Tek sandık challenge'a devam. Allah'ım ne olur A R çıksın. A R istiyorum A R. Lan bu fıçıyı ben bıraktım buraya. Gene pompalı. Aa! Ha M dördü kendi veriyor. Tamam bunu bıraktım bak hadi. O kadar da değil. O kadar da değil, bıraktım bunu. Öleceğim ama söyleyeyim. En azından bunu birazcık daha e, reload'unu hızlı yapıyor. Abi ben şuradan e, bir şeyler bulabilir miyim? Arkadaşlar şimdi mecbur tek sandığı gene buraya çevirdim. Gene pompalı çıktı abi.
Gene pompalı çıktı. Drop, dibime bir drop as. Ana! Oğlum Legendary olduğunu bilseydim buraya atlardım. <laughs> Ben bir edit yapayım arkadaşlar. Oğlum. <laughs> Lan oğlum alamıyorum. <laughs> Arkadaşlar siz var ya, beni kudurtma makinesi yaptınız bak, yemin ediyorum. Kudurtma makinesi. Dur. Şuralara drop atacak şimdi. Aa, ganimet gölünde pusayım. Lan kusura bakmayın, şu an pusacağım abi. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil abi. <laughs> En azından bu birazcık uzak menzil de vuruyor. Hani hasarı iyi çıkartan bir pompalı arkadaşlar bu. Bakmayın. Tam son üç kişi. Ya bu arada vantuz lazım be. Harbi söylüyorum, vantuz lazım. Dur. Bence buraya bir tane drop atacak ya, ne diyorsunuz? Oğlum buradan da adam vuramam ki böyle. <laughs> Abi yalnız Legendary'si çıkmasının olayı da çok... Aha geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Allah'ım bu. Bak güzel oynadım, kabul edin ha. Bak güzel oynadım, kabul edin. Geldi. Allah'ım. Noob gibi. Uh. Uh. Lan bunlar bir daha doğuyor. Neyse dur. Loot'a bak. <laughs> Dur gelecek loot'unu almaya. Tamam bunlar lootsuz doğuyor şimdi. M dörtlü doğacak. Gebe lan. Eşşoğlu eşek. Adam bu diyecek ki salak mı lan bu? <laughs> Diğer adam nerede? Diğer adam na aynı yere düştü o adam, ben size söyleyeyim. Dur. Diğer adam da aynı yerde. Ben giderim. No problem, şeyimiz var. Şunlar bir kapışsaydı iyiydi ya. Ben yavaş yavaş gideyim bence hocam. Yavaş yavaş gideyim de saklanacak hiçbir şeyim yok ki. Eyvah. Dur. O direkt tam önümde. Abi P U B G modunu açıyorum. Hah. Allah. A R'si var abi işte. Nasıl fall yedim ya? Öldüm gibi ha. Hayır. Bu hikayenin sonu böyle bitmemeli.
Hayır. Abi kafasına vuruyordum. Vallahi kafası. Senin o kafana tüküreyim. O döndüren kafana tüküreyim. Ya gördünüz mü ya? Şeref. Ulan ben sen dua et, ben challenge yapıyordum. Şu ezik herif öldük yemin ediyorum ya. Arkadaşlar son ikinci vuruşumu gördünüz değil mi? Biraz daha canım olsa kafasına vuruyordum bunu. Ama güzeldi ya. Ben kendimi birinci atlediyorum kardeşim. Kendimi birinci atlediyorum. Yapacak bir şey yok. Oğlum böyle bir challenge yap dediniz. Yaptım bak. Sizi seviyorum. Biraz yoruldum. Ee, videosuz Fortnite'sız bırakmak istemedim abi sizi bugün. Arkadaşlar inşallah turnuvamızı yapacağız. Hiç merak etmeyin. Ee, fakat haftaya buluşma var. Bu hafta biraz hastalık durumu falan oldu. Ee, inşallah e, turnuvamız devam edecek. Büyük ödüle doğru gideceğiz. Mağazada U G C doksan koduyla beni destekleyen bütün old, yeni Fortnite'ta Fortnite oyuncularına teşekkürlerimi sunuyorum. Batmobile gelmiş arkadaşlar. Hakikaten farklı bir araç. Tipe bak abi. Ee, içerik mağazasında Catwoman alabilirsiniz U G C doksanda. Sizleri çok seviyorum. Bugün böyle eğlenceli bir içerik yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.